Açığa satış nedir? Açığa satış nasıl yapılır? Açığa satış. Açığa satış, yatırımcının elinde olmayan bir menkul kıymeti, genellikle hisse senedi, ödünç alarak yüksek fiyattan satıp, ileride daha düşük fiyattan geri alarak aradaki farktan kar etme stratejisidir. Açığa satış nedir? Fiyat düşecek beklentisiyle yapılan bir işlemdir. Yatırımcı, bir hisse senedini ödünç alır, satar, fiyat düşünce geri alır, yerine koyar, farkı kar eder. Açığa satış nasıl yapılır? Adım adım. 1. Aracı kurumda açığa satış izni olan yatırım hesabı açılır. 2. Satmak istenen hisse senedi sistemden ödünç alınır. 3. O anki piyasa fiyatından satılır. Örneğin, X hissesini 100 TL'den sattın. 4. Fiyat düştüğünde aynı hisse tekrar alınır. Örneğin, 80 TL'den geri alındı. 5. Aradaki 20 TL fark, yatırımcının kârı olur. Açığa satışta bilinmesi gerekenler, aşağıda yer alan tabloyu lütfen dikkatlice inceleyiniz. Gerçek hayattan örnek. SENX hissesinin fiyatı 100 TL. Yatırımcı 100 adet ödünç alıp satar. 10.000 TL gelir. Hisse 80 TL'ye düşünce geri alır. 8.000 TL gider. Kar, 2000 TL. Açığa satışta sık yapılan hatalar. Yükselen piyasada açığa satış yapmak, hissenin düşmeyeceği koşullarda işlem yapmak, zarar durdur, stop loss koymamak. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. SİYONACCİ YouTube ve X platformlarını takip etmeyi unutmayın.